Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine sık kullandığımız düşey ara VLOOKUP formülünü, fonksiyonunu arkadaşlar sütun numarasıyla birlikte kullanımı göstermek istiyorum. Bakınız bir tablom var. Aşağı doğru büyük bir tablo olabilir. Bir unique, benzersiz bir numara temelinden sorgulama yapıyorum. Sorguladığımda da ilgili alana ilişkin o satır yukarıda görüntüleniyor. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Bir kere bu veri alanını ekle tablo, insert table'a tıklayarak tablo haline getiriyoruz. Ve tablo tasarımından tablo 15 olduğunu veriyoruz. İstediğimiz adı verebiliriz. O zaman şuraya gelip veri doğrulama bölümünden, data validation bölümünden buraya o tablonun alanını koyalım. Onu dolaylı formülüyle yerleştiriyoruz. Yani formülün içine böyle ekliyoruz arkadaşlar. Bazı bu tür tanımlamaları. Çift tırnak içinde tablomun adı tablo 15. Ondan sonra ve alanımın ismi köşeli parantez içerisinde. Onu yazmama gerek yok. Demek ki tablodan özür dilerim. Tablo alanımın evrak numarasını yazıyorum. Evrak no. Evet, kapatıyorum köşeli parantez, çift tırnak kapattık. Bu tamam. Artık bir listem var. Geriye artık ne yapmak kaldı? Düşey ara formülünü yazmak kaldı. Düşey ara VLOOKUP. Bunu ara. Nerede ara? Tablo 15'te ara. Ondan sonra hem de altına eklenenleri de alacak. Kaçıncı sütunu getir? Bilmiyoruz kaçıncı sütun arkadaşlar. Demek ki biz burada istiyorduk ya, adı 2, 3, 4, 5, onu sütun numarasına göre getir. Sütunu buradan alıyorum. Column verdim. Şimdi sütun burada 2, bu da 2. Eğer bu tablomuz farklı yerlerde olursa sütun eksi 1, 2, sütun artı 1, 2 yapabilirsiniz. Üretilen sayıya göre. Şimdi onu size kaç ürettiğini göstereceğim. Gerisi 0 ve kapanıyor. Tabii bir de bunun gelişmemesi için, değişmemesi için onu da sabitleyelim arkadaşlar F4 ile. Formülü açıp oradan ne ürettiğini size göstermek istiyorum. Bakınız 2 üretiyor. Bir yana geldiğinde 3 üretecek, 4 üretecek. Çünkü biliyorsunuz sütun değeri çektikçe 2, 3, 4, 5 diye sütunu veriyor bize. Ve böylelikle çekerek o değerleri de alıyoruz. Ve tabi tarihi de tabi formatını koyalım. Böyle durumlarda atlamayalım. Artı istediğimizi seçerek oradan getirme şansımız var arkadaşlar. Sütunun değerinin burada kaç olduğunu da size göstereyim. Burada da 3 üretti.